Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için pratik yapımıyla güzel bir yemek tarifi hazırladım. Yemek tarifi için öncelikle orta boy 5 tane patatesi küp küp doğrayaraktan tarifin yapılışına başlıyorum. Patatesi ilave ettikten sonra orta boy bir kuru soğanı kalın küpler halinde yine tencere içerisine ilave ediyorum. Tarif için bir tane kapya biber, 2 tane sivri biber kullandım. Tüm içerisine eklediğim malzemeleri çiğden ilave edeceğim tencereye. Biberleri de ekledim. 100 gram orta yağlı kıymayı ufak parçalar halinde ekliyorum. Gördüğünüz gibi kavurmadım, çiğden ekleyeceğim. 100 gram orta yağlı kıyma kullandım tarif için. Üzerine 2 çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da domates salçası ilave ettim. Tencere içerisine 1 su bardağı suyu da ekleyip ocağa alacağım. Ağzını kapattım. Gördüğünüz gibi tencereyi ocağa aldım ve bu aşamada altı açık bir şekilde içerisindeki sebzeler birbirine karışsın diye kaşıkla bir ters düz karıştırıyorum ve bu aşamada karıştırdıktan sonra altını kısacağım. Ben beşamel sosu hazırlayana dek yemek pişmiş olacak. Beşamel sos için malzemeler: öncelikle tava içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Yemek içerisine yağ eklemediğim için bolca beşamel sosa yağ ekledim.
Tereyağı eridikten sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Unu biraz kavurup kokusu çıkana dek gördüğünüz gibi bir tel çırpıcıyla karıştırıyorum. 2 dakika bu şekilde karıştırdıktan sonra içerisine süt ilavesi yapacağım. Gördüğünüz gibi tereyağında kavurduğum unun üzerine yavaş yavaş sütünü ilave ediyorum. Toplamda kullandığım süt miktarı beşamel sos için 2 su bardağı. İçerisinde hiçbir topaklanma kalmaksızın karıştırdım ve 2 su bardağı sütü hepsini ilave ettim. Karıştırarak pişiriyorum. İçerisine 1 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım beşamel sosun. Yavaş yavaş kıvama geldi. İçerisine kıvama gelen beşamel sosun içerisine yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Beşamel sosa güzel bir aroma veriyor. Bir diş de sarımsak ekliyorum. Doğrayarak ekledim. Siz rendeleyebilirsiniz. Sos hazır. Yemek pişti. Altını kapatıp gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırdım. Altını kapattım ve sıra geldi kaselerin içerisine yemeği almaya. Bu güzel lezzeti fırında hazırlayacağım. Pişirdim. İçerisindeki tüm malzemeler pişti. Güzel bir beşamel sos hazırladım yemek için.
Gördüğünüz gibi kaselere ayırıyorum. Toplamda hazırladığım miktardan 6 kase dolu dolu yemek çıktı. İçerisine eklediğiniz malzemeleri azaltıp ya da çoğaltarak daha fazla miktarda ya da daha az miktarda yemek hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırladığım kaselerin üzerine beşamel sosu bir yemek kaşığıyla döküyorum. Bolca her tarafına gelecek şekilde döktüm ve üzerine kaşar rendesi ilave ediyorum. Parmak ucumla gördüğünüz gibi hepsine bir yemek kaşığı kadar kaşar ilavesi yaptım ve yemek fırına gitmeye hazır. 180 dereceli fırında üzerindeki kaşar kızarıncaya dek pişirdim. Toplamda pişirdiğim süre 25 dakika. Herkesin fırının derecesi farklılık gösterebilir. Gördüğünüz gibi olduğunda fırından çıkartabilirsiniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.